Diğer bir sorumuz hocam, günümüzde başımıza gelen musibetlere nasıl bakmalıyız?
Evet, günümüzde başımıza gelen musibetlere nasıl bakmalıyız? Bir müminin bakış açısıyla birlikte bakmalıyız. Yani bugün kavram ve mefhumlardan biz bahsettik. Batılılaşma serüvenimiz e, ve batıya özenti, dünyevileşme, sekülerizm vesaire birçok bela ile birlikte bugün boğuşuyoruz. Dolayısıyla bu anlamda ciddi anlamda bir zihni dejenerasyona da uğradık. Ee, kavramlarımız mana değiştirdi. Mefhumlarımızın altına hiç bizim müktesebatımızda bulunmayan bir kısım manalar derc edildi. Artık mefhumlarımızın ne anlama geldiğini dahi tam bilemeyecek bir hale geldik. Köklerimizden kopartıldık. Onun için bugün bir musibet oluyor, bir bela oluyor. İşte bugün diyoruz ya, günümüzün Müslümanı buna Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vecesinden, Kur'an'ın ta- tayin ettiği, Kur'an ayetlerinin burada okuduğumuz bir kısmını okuduğumuz ayetlerin gösterdiği istikamette değil de, kendi kitabı istikametinden değil de sekülerizmin ve başka izimlerin göstermiş olduğu istikametten bak bakmayı bilerek veya bilmeyerek, farkında olarak veya olmayarak tercih etmiş oluyor. Böyle bir musibet. Bu da büyük bir musibet. Onun için Kur'an-ı Kerim bize bir kere şunu söylüyor. Estağfirullah. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. İnsanların kendi elleriyle işledikleri günahlar yüzünden karada ve denizde fesat zahir oldu. Büyük bir fesat var diyor. Büyük bir bozgun var. Büyük bir e, dengelerin değişmesi söz konusu oldu. Peki sebebi ne? İnsanların işledikleri günahlar yüzünden. Soruyorum. Bugün siz bunu bir pozitiviste kabul ettirebilir misiniz? Siz bugün bunu bir materyaliste kabul ettirebilir misiniz? Siz bunu bugün, bugün efendim bilim bilim diye diye e, ateizm propagandası yapan insanlara kabul ettirebilir misiniz? Ettiremezsiniz. Ettiremeyeceğiz diye onların sesi bugün medya aracılığıyla ve başka sahiplerle çok daha fazla çıkıyor diye biz kendi esaslarımızdan, dinimizden, iman sabitemizden vaz mı geçeceğiz haşa ve kella? Hayır.
Evet.
Ama bu işin hakikatinin bu olduğunu bilmemiz lazım. Buna temas ettiğimiz zaman da işte farklı e, bu propaganda yapan, mahalle Müslümanlar üzerinde mahalle baskısı yapan bu dinsiz bir güruh var. E, o güruhun sebebiyle artık sanki dua etmek, işte günahlara temasta bulunmak, haşa ve kella böyle orta çağ anlayışı gibi insanımıza yansıtılmaya başlandı. İşte asıl musibet bu.
Asıl musibet, musibetten ders almamak, musibetin nedenini, sebebini bilmemek ve musibete Allah ve Resulünün baktığı, bakmamızı istemiş olduğu açıdan bakamamak. Asıl musibet. Onun için Kur'an-ı Kerim başka bir ayette Estağfirullah ve mâ asâbekum min musibetin febimâ kesebet eydîkum, size isabet eden ne kadar şeyler varsa, musibetler, başınıza gelen ne kadar musibet varsa ellerinizin işlediği günahlar sebebiyledir diyor. Ve ayet nasıl bitiyor? Ve ya'fu an kesir. Ben diyor Allah Teala çoğunu da affediyorum diyor. Yani affetmeme rağmen hala başınıza gelen bir musibet varsa o da işte kendinizin işlemiş olduğu günahlar sebebiyledir. Bu açıdan bakacağız. Günahlarımızdan istiğfar edeceğiz. Biz bize düşeni yapacağız. Elbette zahiri tedbirler alınıyor. Böyle bir musibet söz konusu olduğu zaman da herkes kendi alanıyla alakalı mükellefiyeti, sorumluluğu neyse, üzerine düşen neyse bunu yapıyor zaten. Burada herhangi bir aksama yok. Aksama yok. Ama sanki yani böyle musibetleri bile dine nasıl saldırabilirim şeklinde bir çıkarcı anlayışa çevirerek, buradan bir fırsatçılık gözeterek hala dine, imana saldırmak isteyen insanlar var.
Evet.
Ya mesela bu virüs Çin'de çıkıyor. Tamam mı? Ee, ve Çin'in işte söylenen sebebe göre işte her şeyi yemesi, hiçbir şekilde halaldir, tayyiptir vesaire bu gibi kavramlara dikkat etmemesi, yani bir insan fıtratının son derece tiksinebileceği bir kısım şeyleri bile yiyor olmaları sebebiyle çıktığı ifade ediliyor.
Evet.
Oradan bunların hayranlıkla baktığı, bugüne kadar devamlı insanımızı onların hayatına özendirmiş olduğu Avrupa'ya sıçrıyor. Ee, orada da yani temizlik anlamında Müslümanlardan hala daha ciddi ciddi gerideler.
Evet.
Orada böyle bir şuyu buluyor. Oradan yüz binlerce insan geliyor Türkiye'ye vesaire falan, buraya bulaşıyor. Ama medya ve farklı sahipler dikkatlerimizi nereye çekiyor? Umreciler. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ya sürekli bunun üzerine yapılan bir vurgu var. Ve insanımız buna aldanıyor.
Evet.
Hatta bakıyorum bizden e, yani hani e, diyelim bir kısım işte ilim meclislerinde bulunan insanlar dahi e, yani ister istemez böyle bir kısım şeylere düşüyorlar. Bunları bilerek yapıyorlar. Bunları bilerek yapıyorlar ve dolayısıyla dine karşı bunun üzerinden bir algı e, oluşturmak istiyorlar. Kabe'ye karşı, işte Mekke'ye karşı vesaire. Ya tamam, biz orada hiçbir şey olmaz, olmamıştır demiyoruz ama niye Avrupa'yı konuşmuyorsun? Değil mi?
Evet.
Bugün çokça işte özenmiş olduğunuz, sürekli önümüze getirmiş olduğunuz işte Amerika vesaire filan almış başını gidiyor adamlar.
E niye oradan buraya gelmiş olması üzerine hiçbir vurgu yok da yegane olarak sadece dini mefhumlar üzerine vurgu yapılıyor? Bunun ardında yatan sebepler var.
Evet.
Burada medya algısı var. Burada mahalle baskısıyla oluşturulmak istenen şeyler var. Bunlara aldanmayacağız. Biz böyle bakamayız. Musibetlere biz bir kere evet günahlarımızın yüzünden olduğu e, şeklinde bakarız. Bir mümin olarak, Müslüman olarak, ferdi olarak elimizden gelen şey budur. E, zahiri başka sebepleri olur, onlar üzerinde konuşulur ama görünen o ki son musibet olan bu şey, yani bizim zahiri sebep olarak bizlik bir şey değil. Sadece bize intikal eden bir şey olarak gözüküyor.
Evet.
Onun için e, burada Kur'an'ın bakmamızı istemiş olduğu e, mutlaka şeyden bakmamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları beyan etmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş? İzâ tebâya'tum bil-'ine, Ebu Davud'daki rivayette. Ayne satışı yaptığınız zaman mesela işte faiz anlamına gelen bir alışveriş akdi. Ee, ve ahadtum eznâbel bakar, yani böyle işte sığırların kuyruklarını tuttuğunuz zaman, binekçi olduğunuz zaman, arabaların peşinde koştuğunuz zaman vesaire filan ne olacak peki diyor. Allah Teala size öyle bir zül verecektir ki la yenzi'uhu hatta terci'u ila dinihi, dinine dönünceye kadar o züllü, o e, düşüklüğü, o zelilliği, o hakirliği sizden almayacak diyor Ebu Davud'da.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine bakın. E, hep günahlar üzerine vurgu olduğunu göreceksiniz. Günahların nelere sebep olduğunu, Allah'ın günahlar sebebiyle insanlara ne kadar musibet verdiğini ve fil hakika, hakikat perdesini kaldırıp baktığımızda bütün bu musibetlerin aslında günahlarımızın bir semeresi ve neticesi olduğunu görüyoruz. E Allah'a inanıyorsun. Allah'ın kitabına inanıyorsun. Allah'ın kitabı sana günahlarını gösteriyor. Allah Resulüne inandığını söylüyorsun. Nasıl olacak? Bunların söylediğini dinlemiyorsun. Tahkir ediyorsun. Böyle bir Müslümanlık olur mu? Benim buradan maksadım kimseyi tekfir etmek falan değil ama ya böyle bu nasıl bir şey ben anlayamıyorum ya. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka bir rivayette لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ, ya emri bil maruf yapacaksınız, nehyanil münker yapacaksınız diyor. Ev leyusellitannallahu aleykum şirarakum, Allah veyahut da bunu terk ederseniz Allah en şerli olanlarınızı başınıza musallat edecek. Kim musallat ediyor? Allah musallat ediyor.
Evet.
Efendi Hazretlerimizin böyle bir sözü nakledilir. Kafir Allah'ın sopasıdır. Mümin olan kullar itaattan çıktığı zaman da o sopayla müminleri dize getirir. Kafire, ehli küfre böyle bakmak lazım. Evet, gavurdan şikayetleniyoruz. Dünyayı bütün her şeyiyle birlikte siyasetinden ekonomisine yönetmek isteyen bir güç falan ama bunların tamamı bizim istikameti terk edişimiz sebebiyledir. Bunun en bariz örneği ecdadımızdır. Kur'an'a ve sünnete müminler sarıldığında ve şu İslam'ı tatbik ettiklerinde Allah'ın onlara nasıl bir izzeti bahşedeceğini, Fe innel izzete lillahi cemi'a.
Evet.
İzzetin, şerefin, ululuğun, yüceliğin. Lekad enzelna ileykum kitaben fihi zikrukum. Size bir kitap indirdik ki şerefiniz ondadır. Ayeti kerimesinin tezahürü Osmanlı ecdadımızdır. Gördük işte bunun altı asır süren bir e, tarihi karşılığı var.
Evet.
Olmuş yani bu ayetlerin. Ne zaman ki biz onu terk ettik, kendi müktesebatımızdan, köklerimizden vesaire koptuk. İşte Avrupa'nın peşine takıldık, başka mefhumlar vesaire filan dedik, özenti içerisine girdik. İşte ayet, e, hadiste belirtildiği gibi Allah Teala en şerlileri başınıza musallat edecek. İşin en kötüsü feyed'u khiyarukum fela yustecabu lehum. En hayırlarınız dua etse bile kabul edilmeyecek diyor. Böyle musibetlerden bahsediliyor. Cenab-ı Hak bu musibeti böyle olmaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Tez zamanda başımızdan kaldırsın.
Amin.
Musibete kendisi ve Resulünün istediği e, istikamette bakabilmeyi hepimize nasip eylesin.
Amin.
Yani bu çok önemli bir şey. Onun için e, böyle bakmamız lazım.
Evet.